Herkese günaydın, selamlar. Larissa'dan Atina'ya doğru gidiyoruz. 3 arabayız yine ve çok güzel bir Atina yolu var. 2-3 dakikada bir <laughs> para ödemeli ama olsun. Harika bir yerde uyumuşuz. Güneş sundurmasının olduğu, işte hem de Supercharge'dan %100'e kadar fulllemiştik arabayı, tekrardan %100'e kadar fullledik. Yaklaşık 3,5 euroluk bir elektrikle sabaha kadar püfür püfür içeride uyumuşum. Vallahi ne kadar da güzel oldu. Yatağımı da topladım 2 dakika içerisinde. Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın, tavan perdesi işine bak kardeşim. Bunu açtığım zaman tam buradan bir ışık geliyor. Ateş gibi. Ama bunu böyle oraya doğru ayarladığım zaman güneşli. Bunu bilerek mi yaptılar bilmiyorum ama istersem şöyle açıp da tam kafamı kapatacak hale getirebiliyorum. Bundan iyisi Şam'da ekmekli kaymak kadayıfı. Efendim zaten kullanmadığım arabamın bütün ferahlığını alacak bir tavan perdesini öyle Çin malı saçma sapan ürünlere para veremem. Böyle de çok olduğu zaman yan taraftaki arkadaşlar da kullanabilir. Zaten arabanın arkası önden daha karanlık. Arkadakilerin ekseriyette bir şikayeti yok. Senin de kafana gelen bir sıcaklık varsa bunu bu şekilde yaparak tertemiz hayatına bakabilirsin sevgili dostlarım. Yaklaşık 175 kilometre yolumuz var. Atina'ya giderken bir tane daha Supercharger varmış. Oraya kadar gideceğiz. Güzel de bir mekana benziyor. Belki orada bir denize gireriz. Öyleyse yolumuz başlasın bakalım. Juniper bana gözükmeye başladı. Vay vay vay. O kadar etkileyici bir doğası var ki Atina yolunun. Gerçekten kendimden geçtim. Yani saatlerdir bu ovaların içerisinden güzel bir otoyolda tüneller geçiyoruz. Gişeler <laughs> geçiyoruz, tüneller geçiyoruz. Karaburun yolunun aynısı ama Karaburun'dan daha yeşil. Bizim Karaburun bu kadar, işte bak aşağıda mesela yazlıkçıların yerleri var gibi düşünebilirsiniz. Artık aşağısı yazlıkçılar mıdır onu bilmiyorum. Bir tane daha Model Y performans geçiyor. Yunanistan plakalı. Önde Midnight Cherry. Aa, ikisinin rengini kıyaslayalım bak. Ne kadar renk farkı var. Midnight Cherry ile yeni Red arasında bayağı koyu ve açık renk olarak fark etmiş. Atalanti'ye geldik. 207 kilometreyi 17.8 ile yapmışız. 178 ile. Burada 4 tane supercharger var. Şimdi sen taktın mı?
Taktım.
207 kilometre kaç ortalama bakalım? 115.6. Oo, adamlar çok cimri çıktı ya.
Şimdi
15.2 olarak gerçekleşmiş. 208 kilometre. Yani 40
45'te daha 50 dakika falan bir şeyde bu yüzleyecek belli.
belli, evet. O zaman
Ama biz birimiz çıkarız. Ya da
ben InCharge'a gidebilirim ya.
yok yok gitme ya.
InCharge giderim ya, ne olacak?
Zaten Atina çok 120-130 da hep limit. Burada 80 çok tünel falan vardı.
Çok da evet, tünel vardı. Hep çektik, paylaştık onları Twitter'dan, takip ediyorsun.
Ha bunu da çek.
Bu da arabanın geçici çöp depolama alanı.
Ben
Yunanistan'da 3 araba elektrikliyle gidilmez falan filan. Al sonuç tertemiz. Mis, cillop. 3 değil 8 araba gelsek bile burada şarj edebilirmişiz. InCharge'ın çok güzel bir şey varmış. Bak, co-founded by European Union. Avrupa Birliği tarafından teşvik edilmiş. Bizde niye yok bu teşvikler? Valla sevgili abi, adını da söylemiyorum. Söyleme ya, anlatma bana kimseye dedi. Bize kahve ısmarladı. Canım abim, iyi ki varsın. Çok tatlı bir adamdı. Ya dostlar, bir tırcı abiye bir selam verdik. Gelin dedi size kahve ısmarlayayım. 45 saat burada istirahatte duracakmış Atina'ya gitmeden. Korint'e gidiyormuş benim gittiğim yere. Bize güzel tavsiyelerde bulundu. Oh, bir keyif ettik, bir demlendik. Acayip tatlı oldu. Şimdi balık yemeye Kerastini'ye gidiyoruz. Kerastini.
Χαίρεσαι την καινούρια σου αγάπη, να τη χαίρεσαι και να με γέρνας φαρμάκι, να τη χαίρεσαι.
Şimdi kamyoncu abiye biz sorduk, dedik ki abi nerede yemek yiyelim? O bizi bir yer söyledi. Tabii adam limanı bildiği için limana söylemiş. Şimdi <laughs> geri dönüyoruz Atina'ya doğru. <laughs> Yani mutlaka çok güzel restoranlar vardır da biz biraz turistiz ya. Yani azıcık gözümüz gönlümüz açılsın. Baba bu nedir ya? Ben şehir merkezinde yemek istiyorum. 3 kuruş fazla veririz. Mutlaka kamyoncuların yediği çok güzel vardır da. O bizim gezdiğimiz yer Pire Limanı'ymış dostlar. Pireus diye liman tarafıymış. Atina değilmiş. Şimdi Atina'nın merkezine gelmeye başladık bak. Geldik işte sahil yolu. İzmir sahil yolundayız. Tam bir Greek restoranı bulduk. Harikulade. Bu mekanın en dolu yeri. Nasıl bulduğumu söyleyeyim. Google haritaları açıyorsun, restoran yazıyorsun. Restoranların hepsi bir yerde kümelenmiş oluyor. Oradan şöyle bir tur atıyorsun. Hop geldik gittik. İleride boş restoranlar vardı. Belli ki burası buranın orijinali. Geldik abi. Şimdi kalamari falan filan bir şeyler yapacağız. Sabuncakis. Nasılmış abi?
Şimdi geldi. Tam fiyatlar çok normal ya.
Normal canım.
Gayet iyi. Ve porsiyonlar çok büyük olmasından kaynaklı.
Çok büyük. Yine az söyleyelim.
Kalamar bile 9,5 euro.
Tamam.
Bedava yani. Çok güzel yer bulmuşsun ya.
<laughs>
Aa, fevkalade. Manzara harika.
Manzaramız güzel.
Pire Limanı.
Bak rahat rahat oturuyor. Tam salaş mekan. Ya tam böyle bir yerde yemek yemek istiyordum. Gönlüme göre vermiş oldu. Menüsü bile güzel. Bak PVC kaplamış geçmiş.
Ekmeklerimiz geldi. Tritimiz geldi. Adam da geldi. Buldu be o müdür. Hoş geldin baboş.
Oh, hoş buldum abi tekrardan.
Abi porsiyonların büyüğüne bakar mısın yani? Şu salata dostlar 350 TL. Patates kızartması da 350 TL.
Thank you.
French fries.
Thank you so much.
O maşallah. Tam bakalım.
İstediğim buydu işte.
Adam patates kızartmasını seviyor ya.
Salata da buydu.
Salata nasılmış? Ton balıklı falan.
Abi bakar mısın salataya ya?
Bu ne ya?
Görüntü çok güzel.
İşte porsiyonların burada çok büyük olması var ya.
Çok güzel. Ton balıklı salata.
Sana bir şey söylemedim.
Geliyor, geliyor gönlümün efendileri. Bütün masa sadece 40 euro tuttu. Çok iyi ya.
Çekebildin mi?
Çektim.
Told me be careful what you do. Don't go round breaking young girls' hearts. Then she stood right by me, the smell of sweet perfume. This happened much too soon.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Sultanahmet Meydanı'na arabayla girmiş gibiyiz. GPS'in azizliğine uğradık. Yani normalde buralara arabayla girilmez ama yazdık işte plug <laughs> diye. 3 tane Tesla arka arkaya bir yanlış yoldan giriyoruz ki 15 euroydu otopark, saatlik ücreti de 2 euroydu. Yani 20 euro vermemiz gerekecekti. Ha, şimdi düşündüğüm zaman İstanbul'da da o otopark 500 liradır. Burada da 900 lira verecektik. Tertemiz iş olacaktı ama yanlış yaptık. Vallahi yanlış yaptık. Neyse, bakarsın şurada bir tane iki kişilik araba buluruz. <laughs> Saçma sapan bir durumdayız ya.
Boş yer var da sor bakalım kaç para.
Abi. <laughs> Yani Sultanahmet'e arabayla girmiş gibiyiz şu anda, değil mi?
Var ya.
Evet, ben dedim ulan bir
Bir şey söyleyeyim mi? Arabayla girilmeyecek tek yere girdik. Şu an milletin yürüyerek girdiği yer burası.
Dur abi, ben bir otoparka girdim. Fiyat soracağım şimdi.
Ha.
Bu parking ne kadar acaba?
Tamam bir sor bakalım.
Abi girelim mi şu parkinge?
Abi o parking değil, bir sonraki iler parking.
Biz devam ediyoruz şu an.
Bak abi, buradaki park 15 euro diyor.
Tamam.
10 euro diyor. 10 euro diyor.
How much? How much?
Murat abi geri gel istersen buraya.
1 hour, 2 hours. 20 euro. Baba, it's too much.
Geri geri geleyim mi?
<laughs> 20 dedi.
10 euroysa.
Çıkıyorum.
Bu 10 euro galiba burası.
<laughs>
Sen direkt oradan buraya doğru gel.
Efendim?
Direkt oradan buraya doğru gel sen.
Siz siz olun, Tesla'nın kartını sakın unutmayın arkadaşlar. Yoksa by the help of this handsome guy, he helped me to that. Okay Engin Mu, I will accept your Tesla because of you that without car.
Because he's good guy.
<laughs> Thank you so much, brother.
No problem.
So here's the place, right?
Yeah.
The same center. Okay, thank you so much. See you 2 and 3 hours.
No problem. Bye.
Bye bye. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Tatlı dil. Yani her şeyi açar arkadaşlar. Kalispera dedim, tamam mı? Kalispera dedi. Brother mu dedim. Brother mu yani canım abicim. Is there any place that without card? He said that. Yani ondan sonra dedi ki ya dedi kabul edemiyoruz falan. Dur dedi, senin güzel hatırına bir arayayım sorayım dedi. Sordu. Çok da güzel oldu. Yani şu anda Cihangir'de yürüyor gibiyiz işte. O hengamenin içerisinden sonra <laughs> arabayı park ettik. Çok tatlış mekanlar var. Güzel güzel. O halı, ipek halı. Şimdi burada cami, Osmanlı Camisi'ne gidiyoruz. Biliyor musunuz Atina Avrupa Birliği'ndeki gerçek resmi camisi olmayan tek başkent. Bu da onlara şey olsun. Yani bir tane bile büyük merkez Atina Camii yok. Var bu normalde cami, onu da müzeye çevirmiş. Hadi gidelim görelim size göstereyim. Çok iyi ya. Buraları 1-2 saat sonra efsane kalabalık olacak. Saat şu anda hafif olduğu için açıkçası ben yemek yediğimiz yerden şu anda birazcık üzüldüm. Keşke buralarda yeseymişiz. Neyse.
Abi çok iyi ya. Tam tam böyle Yunan kültüründe işte. Greek restoran yani. Greek masalar, table'lar. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Bizim İstanbul'daki lokanta kültürümüz, hani Türk mülk diyoruz da ya bunlar bizden almışlar ya biz onlardan almışız. Yani ikisinden birisi ama sanki galiba sanırım zannedersem birlikte inşa etmişiz. Politically correct sentence. Birlikte. Burası da işte eski Osmanlı çarşısı. Zaten bizim kapalı çarşı, Edirne'ye vesaire her yere benziyor. Çünkü sonunda camisi var. Her ne kadar şu anda cami olmasa da biraz önce gittiğim yer benim başka bir camiymiş. Ama asıl ben bunu görmek istiyordum. Evet, Atina'daki eski Osmanlı camimize geldik. Minaresi tabii ki yok. İçerisi de şu anda başka bir iş olarak Monastry Meydanı burası. Metrosu da var. Ben daha önce buraya metro ile gelmiştim. Yani tam olarak Taksim Square diyebiliriz. En sevdiğim şeylerden biridir. Gel meydana, böyle otur güzel bir yere, insanları seyret. Arkadaşları bekliyoruz.
Engin Bey, gün geçmiyor ki size dünyanın herhangi bir yerinde.
Ah merhaba. Çok severek takip. Sapanca'dan Murat Bey değil mi? Ah selam.
Evet, evet.
Ben severek takip ediyorum efendim sizleri.
Ya ben sizi takip ediyorum asıl ya. Yani her yerde size karşı karşıya geliyoruz.
Vallahi abi karşılaşıyoruz ya.
Bu nedir? Dünya küçük mü desek?
3 araba park etmeye çalışınca karşılaşıyoruz. <laughs>
Nasıl buldun burayı?
Burayı çok güzel. Yıllar önce gelmiştim. Bir kış vaktiydi. Metro ile gelmiştim. Yazı çok güzelmiş ya Atina'nın.
İlk defa mı yazın geliyorsun yoksa hani?
Aynen, ben kar montuyla gelmiştim buraya. Çok soğuktu. İyi, yağmur.
Çok kalabalık ama müthiş bir şey var, turist akını var sanki.
Evet. Aynen.
Yani çok görecek yeri var gibi hissediyoruz ama bilmiyorum ne kadar gezilecek yerleri vardır.
Bakarız, yürürüz işte. Bir şeye yürürüz şimdi. Şu caddeden şöyle dümdüz değil mi? Bu caddeden şeye gidiyordu.
Evet, plaka. Merkeze doğru gidiyor.
Merkeze gidiyordu. Bekleyelim üçüncü adamımızı.
O zaman bekliyoruz.
Park edin.
Şen şakrak insanlar.
Of, terlemiş nasıl? Hadi.
Böyle el koy, göz şeyi koymuş gibi oldum, yok. <laughs>
Hanımefendiler, beyefendiler deyip kendisi yapıyordu. Beyler çok teşekkür ederiz.
Ya abi tekrar diyeyim videoda da biz çok teşekkür ederiz. Emeğine düşüncene sağlık diyorum yani.
Ben de sizin cesaretinize sağlık. Atladınız geldiniz, az buz yolda şimdi döneceğiz.
Evet.
Kazasız.
Harika bir seyahatti ve vesile olduğun için,
Evet. Evet.
Oh.
bizi Atina'ya tekrar getirdiğin için, bizi hep beraber çok güzel eğlendirdiğin için çok teşekkür ediyoruz. Daha farklı olan gezilere de katılacağımı şimdiden söylemeye çalışıyorum size.
Kesinlikle.
Hocam artık siz privilege'iniz var. Yani <laughs> önder şeyler. Grup oluştururken size mesaj atarız. İnşallah Bükreş'e de gideriz.
İnşallah.
Vallahi biz dostlar uzun zamandır birbirimizi tanıyor gibi bir seyahat ettik. Bir birlik oldu. Bir yön birliği oldu.
Samimiyetin sağ olsun gerçekten.
Sizin de öyle abi. Bu karşılıklı bir şey yani. Ben samimiyim de sen de aynısın.
Evet ya bir elektrikler tuttu da diyebiliriz ama.
Aynen. Güzel yemekler yedik, yol birliği yaptık, hiç sıkılmadık, kimse birbirinin şey yapmadı. O zaman biz buradan şimdi Supercharger'a gideceğiz arkadaşlar. Bu video da burada bitsin Atina sokaklarında. Bir başka içerikte görüşünceye dek.
Yürüyen içeri.
Aynen. Oo. Bir başka içerikte görüşünceye dek ben Engin.
Ben Murat.
Ben de Berk.
Hepimiz sizlere selamlar ve sevgilerimizi sunuyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.